Bu adam iki sene yöneticilik yapıyor ve iki senede de Galatasaray şampiyon oluyor, değil mi? Ve inanılmaz bir taraftar sevgisi var Galatasaray camiasında adamın. Çok sevgi var ama adam ısrarla ben istifa ediyorum, gidiyorum, hakkımda böyle böyle kötü konuşuyorlar. Bana işte şöyle dediler, böyle dediler. Mesela ben onu anlamadım. Bu adam bu kadar seviliyor, bu kadar para getiriyor, bu kadar katkı sağlıyor. Bırak kendi katkısını. Çevremden kırk milyon dolar mı, kırk milyon euro mu kulübe para getirdim diyor. İnanılmaz rakam dostlar, böyle bir rakam yok yani. Yok böyle bir rakam. Öyle bir para getireceksiniz. Ama adam istifa ediyor, gidiyor. Şimdi aklıma şu geliyor. Acaba bizim medyada görmediğimiz hadiselerin arkasında neler var? Ya şimdi bu adamla ilgili Galatasaray camiasının içerisinde kırk tane söylüyorlarsa biz burada bir şey demiyoruz. Biz söylemiyoruz yani. Hukuk çözecek o işi de. Galatasaray camiası içerisinde adama bu kadar tepki varsa, kendi camialarında tepki var. Adam yöneticiliği bırakıyor kenara. Başkana soruyorlar, o zaten bizle beraber diyor. O da yanına çekemiyor falan. Bir onu bir uzaklaştırma durumu falan var. Şöyle mi acaba? Yani bir şey geliyor, bir kasırga geliyor. Bu kasırga geldiği dönemde bu adam yönetici olarak, Galatasaray yöneticisi olarak olmasın gibi bir şey. Yani o imaj Galatasaray'a zarar vermesin gibi bir bakışla bu sene Haziran ayıydı herhalde bıraktı. Bıraktı adam belki. Belki böyle oldu. Meseleyi anlatabildim mi? Arkadan bir kasırga geliyor. Bir kasırga. Geliyor bir şeyler. Bakalım.